Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Yusuf'la PES vs atıyoruz.
Evet arkadaşlar, geçen gelmeyen video şimdi geliyor arkadaşlar.
Bu arada şarjım da videoya hemen girdik, bir 20 olsun, sıkıntı değil.
Tüh be. Aynen.
Arkadaşlar videoya denk geldi şansa. Süle'yi koyduk. Hermos'umuz kırmızı kart yedi. Şöyle Yusuf'un bir kadrosuna bakın.
Maalesef. Evet arkadaşlar.
Gayet iyi.
Teşekkürler Tacım. Evet arkadaşlar, VS'mize başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Sen nasılsın Ta?
Ben de açıkçası heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar.
Biz videodan önce Yusuf'la bayağı oynadık. O beni yendi, ben onu yendim.
Yani. Arkadaşlar genellikle beni hep Ta yeniyordu. Ben hiçbir zaman Ta'yı yenemezdim. Bugün nasıl olduysa yendim bir 2-0.
İki kere yendi.
Aynen.
Bir 1-0 yendi, bir de 2-0 yendi.
Arkadaşlar önceden hep Ta beni yeniyordu. Helal olsun, çok iyi.
Ben bir kere 5-0 yenmiştim.
Aynen, helal olsun. O gün arkadaşlar komboya bağladık ha.
Evet, Ronaldo ile başladık.
Evet arkadaşlar. Ben Haaland'la koşuyorum.
Evet, şöyle verdik Vieira'ya.
Evet arkadaşlar.
Iniesta. Aa, gitmedi.
Aa. Oyun. Arkadaşlar bazen biliyorsunuz PES'te hata oluyor. Hem Ta'da hem bende aynı anda donuyor.
Aynen. Şimdi birimizde olunca hep aynen.
Evet arkadaşlar. Diğerinde de oluyor. Evet, Irmi, Rashford. İlerliyorum ben arkadaşlar.
Ya Hermoso gayet işe yarıyor ya.
Evet arkadaşlar.
Çok kasıyor şu an arkadaşlar.
Aynen. Uf.
Ekrana yansıyor mu bilmiyorum ama. Bir top kesmeye çalışacaktım. Onu bile yapamadım.
Roberto Carlos çok güzel vuruyor bu arada.
Aynen.
Arkadaşlar Roberto Carlos da yeni çıktı Ta'ya, hayırlı olsun.
Aynen.
Aldım Ronaldo'dan topu. Gerson da top. Oo.
Büyük bir çarpışma.
Çok sert aynen. Arkadaşlar tüh. Ben değiştir tuşuna basamadım.
Oo, güzel şut ama.
Ta o güzel bir şut çekti ama maalesef dışarı gitti. Bazen nasıl oluyor arkadaşlar?
Yusuf'un Casillas'ı var arkadaşlar.
Değiştire bastığım halde değiştirmiyor futbolcu. Ve Neymar güzel bir kontrol yaptı. Rashford'da top geriye çektim. Ara pas.
Aynen.
Haaland'a. Haaland vuracakken son anda defans.
Çok iyi bir top kesiş.
Oy hayır.
Çizgiden çevirdi.
Of, mükemmel bir falso aldı.
Çok iyi. Arkadaşlar Arnold'u da seviyorum.
Aynen, Alexander Arnold arkadaşlar. Olanlar varsa çok şanslıdır. Çok iyi bir futbolcudur. Kendisi.
Iniesta. Oo, ne oluyor lan?
Oo.
Casillas'a bak.
Aynen. Videoyu duyunca o bile gaza geldi.
Aynen.
Bu arada ben çok ince bir yerden döndürdüm de top, keşke döndürmeseydim. Dışarı atsaydım. Oo. Oo, aynen, keşke dışarı atsaydım topu.
Carlos.
Uf.
Uf. Arkadaşlar Casillas'a videoda ne oldu?
Evet arkadaşlar.
Bir o da gaza geldi herhalde. Duydu videoda olduğumuzu.
Evet arkadaşlar, şu an Rashford'da ilerliyorum.
Arkadaşlar bu arada bayağıdır da Yusuf'la birlikte video atmıyorduk.
Evet arkadaşlar.
Neredeyse 1,5 ay oldu.
Çok özlemişim Tayla video çekmeyi. Arkadaşlar benim kanalıma video gelmesine çok az kaldı.
Evet arkadaşlar.
Oo.
Bir ay falan kaldı derken
Cristiano Ronaldo. Oo, mükemmel bir gol.
çok güzel bir gol.
Mükemmel bir gol.
Olsun olsun. Sen de güzel oynadın.
Bak kimin gol çok güzel güzel.
Evet.
Arkadaşlar <laughs> tam yerine ben daha fazla heyecanlanıyorum. Kusura bakmayın. O Haaland'a giderken ara pas maalesef. Aksi. Evet.
Süle'ye. Ya Hermoso daha iyi ama olsun, yine Süle idare ediyor.
Haaland aldı, çekti. Hayır. Süle çok iyi yani, çok iyi.
Ama Hermoso daha iyi yani.
Yani.
Arkadaşlar Yusuf'ta da Süle var. Offside sanırım.
Evet arkadaşlar. O da bana dün çıktı. Aa aynen offside. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Yusuf'a Irvil diye bir oyuncu çıkmıştı.
Sonunda.
Irvil miydi?
Aynen Irving.
Tam hatırlayamadım ama.
O da şu an defansında duruyor arkadaşlar. Soldaki defansta bugün bana arkadaşlar Legend Love çıktı.
Defans mı bek mi?
Kanka aynen bek.
Offside, offside.
Aynen yine offside. Arkadaşlar Love çıktı ama ben de Haaland olduğu için tabii ki Love'u koymadım.
Love da güzel arkadaşlar.
Aynen. Ben de Love'a Love diyorum ama arkadaşlar.
Benim yedeklerde var.
Irving. Oo! Tehlikeliydi ha, onu alsam.
Ben onu kadro dışı mı bırakmıştım? Ne yapmıştım? Ya da yedeklerde herhalde.
Galiba. Oo! Haaland ne yapıyorsun oğlum? Haaland da videoya gelince utandı galiba bir şey yapma.
Arkadaşlar bu arada videoda Arnold'la Casillas bayağı bir şeyler yapıyor.
Oh.
Ronaldo'ya çok iyi.
Oo, mükemmel. Arkadaşlar başka zaman ya Ronaldo böyle performans göstermez.
Aynen. Hatta ben affedersiniz ama yani videoda etmiyorum.
Nasıl bir gaza gel.
Ronaldo'ya küfür bile ediyordum yani.
<laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar hatta unutuyordum. Bazen o kadar sinirlendim ki Ronaldo'ya Haaland'ı koydum 97'lik. Yani bence Haaland daha iyi arkadaşlar.
Yani.
Yüzlük adam zar zor bir şeyler yapıyor.
Oo.
Ama o da videoyu duyunca herhalde bir coştu. Bu videonun yıldızları Arnold, Ronaldo ve Casillas.
Yani. Roberto Carlos olabilir bu arada. Çok iyi bir şut çekmişti yani.
Aynen. Evet, ikinci yarımıza başladık Haaland'la. Neymar'a. Haaland.
Uf, hadi Haaland.
Yusuf bir sinirlendi herhalde.
<laughs> Yok yok, sinir yok da. Çok güzel kestim topu.
Sağ ol.
Oy Sancho adamsın, ne hızlı bir top. Çalmayı da oyun dondu.
Şu an aynen bende de donuyor.
Hayır, tekrar bağlantı kurulması.
Aynen.
Umarım gelir arkadaşlar. Ha tamam geldi.
Heh, geldi.
Hayır hayır.
Sıkıntı yok.
Keşke gelmeseydi. Ben ara pası arkadaşlar normal dalmışım da bir anda ekran gelince elimi yukarıya çektim. Ara pası yukarıdan gönderdi maalesef ki.
Ono'ya çok iyi.
Oo. Arkadaşlar bu şut havada tutunca aklıma bir şey geldi. Bugün Ronaldo'ya ne çıktı? Ay, çıktı diyorum, çekti Taha şutu. Tam Casillas herhalde aynen yakaladı.
Bu arada yine bağlantı sorunu.
Çizgide kurtardı. Şu anda yine.
Arkadaşlar niye böyle oluyor anlamadım da.
Hadi niye pas atmıyor?
Değiştire basıyorum.
Ben de pas attım ama Ama yok artık ya. Haaland aslında şu an goldü bu arada. Ya belki tutabilir.
Arkadaşlar kasmaya başladı. İnternet, ikimiz de aynı internete bağlıyız şu anda.
Aynen arkadaşlar. Umarım bir şey olmaz aynen.
İnşallah sıkıntı çıkmadı. Şu an şöyle verelim.
Oo.
Geçmedi. Diaz.
Arkadaşlar.
Carlos'a.
Diaz Carlos önünü kesti, harika. Oo.
Carlos da 12'ni kesiyordu.
<laughs> Diaz çok arkadaşlar hızlı bir futbolcu.
Nesta'ya.
Süle. Oo, Cristiano Ronaldo'nun önünde.
Ronaldo.
Harikasın be. Irving, Gerson. Hadi bakalım ilerliyoruz. Rashford'a bir ara pas. Şimdi Haaland'a.
Çok iyi, çok iyi.
A.
Rahman izin vermiyor.
Aynen. 2 R'li Rahmani adamdır. <laughs> Harbiden bu arada adında 2 tane R var.
Aynen. Değişik biraz.
O Valverde hayır.
Ono'ya.
Geriye çekecektim tüh. Arkadaşlar gol olabilir. Taono'yla çok iyi. Oo.
Casillas.
Keşke ağzımı açmasaydım ya.
Yusuf bu videoda yenilecek herhalde ama hiç belli olmaz.
Arkadaşlar. Oo.
Bir kontra atakla birlikte 2-1 yapar. Sonra yine ondan cesaret alır.
İki Neymar arka arkaya gel. Belki.
2-2 yapabilir.
Ya sen beni yendin de bir ihtimal. Oo. <laughs> Tam öyle dedikten sonra.
Bu arada offside mi? Yok. Hiçbir şey yok. 2-1. Ama çok iyi bir ara pastı.
<laughs> Teşekkürler.
Gerçekten iyiydi. Dur geçmedi, izleyelim.
Bakalım.
Arkadaşlar ara pasa bakın. Yapacak hiçbir şey yok.
Artık köşeye çarptı.
Güzeldi.
Tam da kalecinin kolları arasında. Bakalım döndürebilecek mi? Ya arkadaşlar.
Bakacağız.
Hep ta beni yener. Ben onu hiç yenemiyordum. Bir dün bir de bugün yendim arkadaşlar Ta'yı.
Evet. Yusuf'u da tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Asıl seni tebrik etmem lazım. Sen beni yani hep yeniyordun.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bakalım videoda artık berabere mi kalırız yani?
Dün de Alexander Arnold da ona bir frikik golü attı.
Aynen o çok iyiydi bu arada.
Ne oldu? Ekran şey olmadı fazla ama.
Aa, bende de bir şey oldu galiba. Hayır hayır. Süle ne yaptın Süle?
Casillas.
Hayır hayır yanlış kişiye. Valverde tamam neyse. Süle ara pas. Gerson'a gitmedi ki. Hadi Gerson. Adamsın Gerson. Hadi bakalım Gerson. Oo.
Arkadaşlar Süle kaymıyor bile ya.
Of. Ben ne yaptım öyle?
Arnold izin vermiyor.
Neyse. Arkadaşlar. Şimdi Sancho Neymar'a. Hayır Neymar. Neymar nasıl kaptırdı Neymar?
Carlos'a.
Süle. Süle gönderdi. Oyun sende de değil mi kasıyor?
Aynen.
Valverde. Gerson. Hadi lütfen maç biterken. Ya yine bak. Göndermek istemedim ki ben o adamı.
Ah be.
Aa, o Neymar'a gelseydi Neymar be.
Oblak.
Gerson. Hadi lütfen. Hayır.
Ah be.
Neyse. Yenildik ama.
Arkadaşlar güzel oldu. Yusuf'u da tebrik ediyorum.
Evet, teşekkür.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.